Evet, bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş bir cuma günü. Çin'den sipariş ettiğim arabamı görmeye gidiyorum. Araba geldi Bişkek'te. Gümrükte bekliyor. Sabah saat yedi buçukta yola çıktım. Yaklaşık bir kırk beş elli dakikalık yolculuktan sonra Bişkek'in dışında Kant bölgesindeki gümrük bölgesine gidiyorum. Bakalım arabamız nasıl?
Чоң чоң экен го, удобно болуш бар, э? Биякта эмне экен атам? Мына.
Vay benim yakışıklıma bakın ya. Of of of. Of. Çiçek gibi. Sen bir daha hiç böyle kirli kalmayacaksın.
Машина келди дейсиң. Видео менен кошо көрүп, полностью карайсың машина.
Bunun kırmızıyla alakası yok. Vallahi çok güzel bir renkmiş içi. Evet. Oturuyorum ve arka taraf o kadar geniş ki. Araba çok genişmiş ya. Beklediğimden çok çok büyük. Harman Kardon her tarafı.
Ичи есть, ушуну көрсөтүп көрсөтүп полностью.
Hmm.
Айланып.
Sadece kapıları kapatınca biraz ses geliyor. Onun da çözümü basit. Şu kısma plastik aparat aldım. Evet, gözleri falan da geniş. Hafızalı koltuklar var. Otomatik farından tut her şeyi var. Kablosuz şarj. Head-up display. Panoramik cam tavan. Evet, koltukları çok çok başarılı. Oturduğun zaman sürücüyü rahat ettiren, saran bir görünümü var. Şimdi dilini çevirmeye çalışacağız. Bakın.